Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta zindandan kaçma obisi oynuyoruz. Çok fazla obi oynayan birisi değilim ama bu oyun gerçekten çok kaliteli duruyor. O zaman çok konuşmadan hızlıca oyunumuza başlayalım. Siz ne yapıyorsunuz orada? Lafta dans ediyor bunlar da ya. Tiplere bak. <laughs> Sanırsam bu kapıyı açmamız lazım ve burada niye bu var? Bunu da açın, böyle açılmasın bu ya. Arkadaş niye bunun içeride açılıyor? <laughs> Neyse. Fatih ne yapıyor bu arada? Kardeşim arkadaşlar dertleşiyorsun galiba ya. Ah be kardeşim. Bak bizim içeride düğme vardı. Bastık direkt çıktık. <laughs> Neyse hızlıca o zaman devam edelim. Ne güzel yıkılıyormuş burası ya. Neyse sorun yok. Hiç sorun yok. Hızlıca devam edelim. Burada checkpointlerimiz var artık. Checkpointler başlamış. Sanırsam şuradan devam edeceğiz. Hızlıca şöyle gidelim. Bunlar bu arada çöküyormuş. Aa, arkadaş her yer çöküyor. Her yer kırılıyor. Bir şeyler oluyor ya. Sanırsam buradan çıkacağız ve burada yeni bir tane daha checkpointimiz varmış. Bizimkiler nerede ya? Fatih galiba <laughs> lavlarda yüzüyor şu an. Ah geliyor orada, tipe bak. Koş kardeşim benim, yaparsın. Hızlıca şuralardan attım. Zaten bunlar çok zor çok da kolay olmayabilir. <laughs> Hızlıca şuradan devam edin. Pijama. <laughs> Pijama benim şeyim yüzüne öldü ya. Burada yine aynılarından var. Şuraya kırayım da bizimkiler gelemesin ya arkadaş. Vallahi kurtulmak istiyordum zaten onlardan. <laughs> Burada yine aynı abiden var. Sen hangi ara geldin buraya ya? Eğer gardiyanların üzerine zıplarsan onları bayıltabiliyormuşuz. Şunlara dikkat ederek geçelim. Hop şöyle, aman. Vallahi gidiyorduk az daha. Şimdi bu bize galiba aynen saldırıyor ve buranın üzerinde zıpladığımız zaman bayılıyor böyle, tipe bak. Kardeşim uyan uyan, seni buraya korusun diye yolladılar ya. Lan vallahi uyandı. Abi yalan, yanlışlıkla dedim. Vallahi geliyor. Abi şaka şaka. Gül diye abi gül. Şaka yaptım ya, niye bu kadar hemen alındın sen? <laughs> Uyanacağını hiç beklemiyordum. Burada bir arkadaşımız var. Hemen bununla bir konuşalım. Chestlerden sanırsam anahtar bulmamızı istiyor. Hızlıca zaman chestlerimizi açalım. Buradan ne çıktı bu ya? Arkadaş o neydi? O bize tuzak mıydı? Şöyle açsam. <laughs> Ya pijama niye hep benim yüzüme ölüyor ya? Yazık çocuğa. Bu chest'te ne varmış? Arkadaş chest bizi yiyor, bu ne? <laughs> Ay arkadaş ya. Bu ne? Bu da bari doğru düzgün çıksın. Ben böyle geçerim. Tamam abi, bence biz anahtarı bulduk. Vallahi geçerim bak ben. Ya kardeşim boyum yetiyor ama. Ya ama bu oyun buglu ya. Galiba anahtar burada. Sonuncuda bulduk resmen ya. Biz ciddi ciddi tavuk olarak mı devam edeceğiz ya? Neyse soru yok. Şimdi nereden gideceğiz? Burada kapımız var. Sanırsam buradan gidiyormuşuz. Ve burada bir ip var. Pijama dene bakayım sen nerede oluyormuş orada. Koş bakayım. Tamam oradan öyle gitmememiz lazım. Aa ben ölmüyorum. Ana tavuk olmanın yararı ya. Mis gibi vallahi tavuk olacaksın bu hayatta. Hızlıca şöyle yukarıda çıkalım. Tavuk olmak bizim işimize geldi açıkçası. Tuzaklar bizi işlemiyor böylece. Ama buradan zıplayabileceğiz mi hiçbir fikrim yok. Şöyle tamam güzel zıplayabiliyoruz. Burada galiba lağım gibi bir yer. Ya ama çok tatlı değil miyim ya? Şimdi bunu demesem olmaz ya. <laughs> Ay bura kesin kırılıyor diyecektim ya. Oh. <laughs> Bu pijama niye böyle ya? Çok bir sıkıntıları var bu çocuğun. <laughs> Ve burası direkt kırık ama biz nasıl geçeceğiz oraya? Tamam, pijama atladığına göre biz de geçebiliriz. Burada bir tane şövalye varmış ama tavuk olarak şövalyeyi yendik direkt. Ve şu üst kata doğru gitmemiz lazım anlaşılan. Aa, burada dayımız var. Dayı ne yapıyorsun? Burada bir tane tuşa basmamızı istiyor sanırsam. O da buymuş. Bununla köprüyü açabilecekmişiz. Hemen şöyle bastık ve köprümüz gördüğünüz gibi açıldı. Ben şu an... Ama orada tahtaydı. Hay arkadaş ya, tavuğumuz gitti. Ama burası tahta. Orada niye öldüm ki ben? Baksana şurada tahta var. Ben oradan gidecektim akıllılık yaparak. <laughs> Neyse sorun yok. Burada yine bir tane gardiyanlardan var. Hemen bunları da halledelim. Birazcık dinlensinler burada bunlar. Ve nereye gidiyoruz biz ya arkadaş? Aha, ayı kapanı mı? Bize niye ayı kapanı kurdunuz? Ama pijama o... Neyse ben bir şey demek <laughs> istemiyorum ya. <laughs> Şöyle hızlıca bunların arasından geçelim. Reis be, tavuk olarak geliyor ya. Aralardan minnacık minnacık geçiyor, tipe bak. <laughs> Tamam, herkes geldi sanırsam, o zaman devam edebiliriz. Bu arada gerçekten obi bayağı bir kaliteliymiş. Düşündüğüm kadar değil, gerçekten farklı farklı bir sürü şey var. Hızlıca checkpoint'imizi alalım. Burada yine gardiyanlarımız var. Kardeşim şöyle üzerinden zıplayayım hemen. Sonra buradan buraya atlayalım. Burası bayağı karmaşık bir yermiş ya. Bu ne böyle? Ve sanırsam buradaki köprüden geçeceğiz de niye her köprü yıkık arkadaş ya? Hemen şöyle gidelim. Ben neyi parçaladım? Önümde bir şey vardı galiba. Bir şeyleri parçaladım ama sorun yok. Ve yine bir tuzaklar var. Bir denemek istiyorum. Şöyle yapsam tamam. Ne olduğunu anladık artık. Bunlara değmeyeceğiz anlaşılan. Şöyle tamam, güzelce geçtik. Vay be. Pijama sana geç var ya, helal olsun sana ya. Hadi lan. <laughs> Tavuk bile daha iyi yapar bu çocuktan ya. Tamam, bunlar da oldukça kolaymış. Sorun yok bunlarda. Ve nereye geldik biz ya? Bura ne böyle? Çok güzel bir yerlere geldik ama bayağı sıkıntılı. Kırılmıyordur umarım buralar. Böyle çatlak olmuş ama. Hızlıca buralardan geçelim, az daha gidiyorduk. Hemen şuralardan atlayalım. Ben buraya düşsem bir şey olmuyor ki. Olmuyor ki. Ne olacak ya? Hiçbir şey Şuna bak arkadaş, herkes öldü ya. Bana ne oluyor? Şey, hey, alo, alo. Ne olduğunu sormayın ne olur. <laughs> Tamam, düzeldik, sorun yok. Anlaşılan yere basmayacağız. Yere bastığımız zaman bunlardan düşüyor kafamıza. Hemen şöyle geçtik mi geçtik. Tamam, güzeldir. Ve burayı da kolayca geçtik. De bu ağız ne ya? Bu kim arkadaş? Tabii ki yine bu arkadaşımız buraya gelmiş. Bakalım ne diyormuş. Sanırsam bu bir tapınak gibi bir yermiş. Hızlıca o zaman girelim. Başka yapacak bir şeyimiz yok zaten. Her yere giriyoruz arkadaş ya. Şurada aşağı doğru ne kadar çok iniyoruz. Başım döndü ya. Heh, geldik. Ve burada gemi var. Aa, ne kadar güzel. Bu ne şimdi? Ben niye buna bineyim ki? Gemi var. Gelin gemiye binek ya arkadaş. Biz niye kayığa biniyoruz? Manyak mıyız? <laughs> Askerlerim ya nereye gidiyor? Bizi bekle. Arkadaş gemisi yıkıldı çocuğun. <laughs> Biz buraya oturalım. Erva da bizi sürsün de. Erva! Erva! Umarım bir şey olmaz. Bir şey yok. Bir şey, sorun yok ya. Bu normalde de böyle. Normal normal. Bu hiç sorun yok. Ben nasıl havada kalıyorum bu arada? <laughs> Ya gel ya. Buradan sonrasını yayan devam edeceğiz. <laughs> Ya arkadaş ya. Galiba bununla gitmemiz lazımmış. Pek anlamadım ama bir de bununla deneyelim. Koca gemiyle gidince birazcık sıkıntı oldu çünkü. Tamam, ilk tuzağı atlattık. Önümüzde taş var ama aman aman dikkat dikkat. Yavaş yavaş, taşlar, dağlar, onlar bunlar, her şey düşüyor kafamıza. Heh, geldik. Vallahi Gemimiz düştü ama sorun yok. Biz buradayız. <laughs> Ve buraya yeni bir gardiyanımız gelmiş. Hemen bunu alalım. Geri kalktı. Abi özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Hayırdır ya? Sen kime artistlik yapıyorsun ya? Tipe bak. Ve burada zindan mı var? Ya ama ben dedim zindan var. Aa, asansörmüş, zindan değilmiş ya. Ulan arkadaş. Galiba asansörü geri çağırmak için bunu yapmamız lazım. Ve asansörümüz geri geldi. O zaman hızlıca biz de binelim. Ve ilk başta bunu zindan falan zannettim. Tuzak falan zannettim de ne yapıyor bizimkiler ya? Arkadaş daha ne kadar çıkacağız? Erva yere düştü artık. Bayıldı ya. Daha ne? Aa, ne oluyor? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Galiba hep birlikte binmemiz lazım. Gelin. <laughs> Arkadaş ya. Kardeşim kaça çıkıyorsunuz? Ben 315'e çıkacağım, siz 807 mi? He, iyi, ben ilk önce ben çıkayım da sonra siz bırakırlar. Ve sanırsam katımıza geldik. Buralarda böyle garip garip kuru kafalar var ama pijama önden gider misin? <laughs> Aa! Aa, çocuğa yazık oldu. Vallahi yazık oldu. Sanırsam bu karelere değmememiz lazımdı ama ben niye değdim? O zaman sakince hiç şunlara değmeden geçelim şunları. Ben değmedim. Vallahi değmedim ya. Bizimkiler mi değiyor acaba? <laughs> Kesin bizimkiler yapıyor ya. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Zaten bunlar kolay şeyler. <laughs> İşte arkadaş gibi arkadaş be. Şunlardan dikkat edip hemen buraları da geçtik. Buralar baya basit gibi ya. Çok da zorlamıyor açıkçası. Aa, burada iskelet var. Artık yok. <laughs> Gel kardeşim gel. Senden daha biz kaç tane gördük. Ve dönme dolaba geldik galiba. Bunu çektiğimiz zaman ne oldu buraya? Hiçbir şey olmadı. Hemen şöyle yukarı çıkalım o zaman buradan da. Döne döne kafam döndü iyice ya. Hop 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 hop. Aa, nerede? Çıkamıyoruz. Kaldım mı ben burada? Ha tamam, buradaymış. Ve burada geldiğim zaman bir sonraki bölüme geçmiş olduk ve burada koca koca heykeller var. Büyük ihtimalle bunları tıkladığım zaman başka bir şey geliyor. Durdu. Soru yok, soru yok. Hepsi kontrolümün altında ya. Sıkıntı yok. Hızlıca şunlardan dikkatlice geçelim o zaman. Kalbim. <laughs> Ve burayı da çok kolay bir şekilde bitiremedik. Daha nereye bitiriyoruz ya arkadaş? <laughs> Bir bitiremedik cidden ya. Pijama ne olur şuradan atla ya bak lütfen. 900 kez denedim artık, yeter ya, şunu bitirmek istiyorum. Vallahi geldim. İskeletler beni salın ya, ben gideyim, hadi görüşürüz. Vallahi ne gerek var ya. Kardeş kardeş duralım burada. Ve kaçtık mı biz? Aa kaçtık, bu kadar basitti. Dışarıdayız işte. Yine bu arkadaşımız buraya gelmiş ve sanırsam atlara binmemizi istiyor. Hemen şöyle atımıza binelim o zaman. Aa atım ne kadar güzel bu arada. Üf be. Atlılar geliyor. Peki ben bununla geri gidebilir miyim acaba ya? Şöyle gitsem ne olur, çok merak ettim. Erva gel. Seni atla almaya geldik. <laughs> Denedi ya. Gerçekten bunu denedin ya. Sana helal olsun ya. <laughs> Pijama. Arkadaş ya. O sen de atla kardeşim. Hepiniz atlayın. Ne güzel. Hızlıca ama şöyle şuradan atlamaya başlayalım. Atlar bu arada bayağı uzağa atlayabiliyormuş. Şöyle koş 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 koş. Kardeşim öğreteyim mi size nasıl at süreceğinizi ya? Ben 3 yıldır sürüyorum mesela kardeşim. Hop şöyle geçelim. Bunlar bayağı kolay yani. Bunlardan ne olacak? Yine burada garip bir şeyler var. Önden gidiyorum ama umarım bana bir şey olmaz. Ve oluyor. Arkamdan bir şeyler oluyor. Kaç. <laughs> Ben niye öldüm? Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Niye en baştan başladık biz ya? Neyse hızlıca o zaman bir daha yapalım. Ve bakalım aynı şey bir daha olacak mı? Az önce niye orada öyle şeyler oldu hiçbir fikrim yok. Biz yoksa kaçmıştık. Tamam şu an bir şey olmadı. Ve kasabadan çıkıp bir daha mı buraya geldik arkadaş? Biz niye bir daha kaleye giriyoruz? Atım ne yapıyorsun sen bana? Alo at. <laughs> Allah Allah manyak ya. Ve sanırsam kaleden kaçıp bir daha kaleye giriyoruz. Mantıklı. Hemen şöyle gelelim o zaman. Ve burada bir tane asansör varmış. Gel kardeşim gel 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 gel. Kalkıyor kalkıyor kalkıyor. Son bilet bunlar. Fatih'e <laughs> görüşürüz. <laughs> Yazık çocuğu orada bıraktık ya. Fatih sakın o tuşa basayım deme bak. Sakın. Ya basma işte. <laughs> Tamam artık 4 kişi sorun yok. Bu asansör niye bu kadar yavaş ya? Heh geldik sonunda. Ve burada bayağı bir şövalye var. O zaman şunları hemen bir bayıltalım. Gel kardeşim gel. Siz kaç yazarsınız siz ya? Ve tekrardan yukarı çıkıyoruz. Bir kuleye çıkıyoruz sanırsam. Ve bu yine buraya gelmiş. Arkadaş sen ne çok buraya geliyorsun ya? Ateş mi? Ay korktum. Ateş bize geliyor sandım. Galiba bu ejderhayı geçmemiz lazım. Sanırsam bu yanlarda durduğum zaman ateş bize gelmeyecek. Aynen. Böyle böyle yavaş yavaş buraya geçeceğiz. Tipe bak arkadaş, bu tip ne ya? Allah Allah. İnsanlara saldırmaya utanmıyor musun he? Ve son bir kez daha durduk mu burada? Ejderhayı da yenmiş olduk da bu biraz kolay oldu bence. Kardeşim hadi görüşürüz ya. Sen kendine iyi bak. Ve hızlıca checkpoint... Ninjalar geliyor. Checkpoint alacaktım dur. Arkadaş bir sakin olun ama ya. Bir sakin olun lütfen. Kardeşim gel. Sen ninja olsak kaç yazar ya. Gel. Sen de gel. Gel kardeşim. Ve bunları da yenmiş olduk. Şimdi aksakallı dedemiz geri geldi. Kapıları açmamız için bunu tıklamamızı istiyormuş ve kapıları ay, nasıl açtık biz? Koca kapıyı açtık ya. Ne güzel açıldı. Ve sanırsam burada yine ufak bir parkurumuz var. Hemen şunları yapalım. Ya şövalye sal beni ya arkadaş. Ne gerek var ya şimdi. <laughs> Hemen şöyle merdivene çıkalım ve ne zaman bitecek? Ne zaman kaçacağız biz buradan arkadaş? Vallahi yarım saattir kaçıyoruz resmen. Sanırsam bunların arkasından gitmemiz lazım. Şöyle tam kapanırken bunlar hızlıca yukarı doğru çıkalım. Ve burada garip garip şeyler var. Bunların ne işe yaradığını öğrenmek için tabii ki pijamayı kullanacağım. Tamam, kırmızı yakıyormuş. Beyaz da yakıyormuş. Mavi ne yapıyor? Mavi o da yakıyormuş. Ne anladık biz o zaman ya? <laughs> Hepsi yakıyor. Anlaşılan hiçbirine basmamamız lazımmış ve arenaya mı geldik biz? Niye? <laughs> Ne gerek var? Saldırın o zaman, hadi bakayım. 4 vs 20 yapacağız sanırsam. 20 tane şövalye bayıltmamızı istiyor bizden. Hızlıca o zaman halledelim şunları. Ve gördüğünüz gibi 20 tane yaptığımız zaman da burada bir tane gizli geçit açılıyor. Hızlıca buraya girdiğimiz zaman bizden bir anahtar istiyor sanırsam. Anahtarımız... Benim anahtarım yok. Arkadaş ya. Sanırsam en başta bir anahtar varmış ve bu anahtarı almamız lazımmış. Ve en baştaki anahtarı alıp buraya gelirseniz de size bir başarım veriyormuş. Çok da bir şey kaçırmadık yani. Sadece bir başarım alamamıştık ve aa oyun bitti. Ana! Burada bir sürü şeyler alabiliyoruz şu an. Mesela hemen şunu alalım. Oo ne güzel. Aa ne kadar tatlı ya. Şöyle bir haritaya mesela yukarıdan bir bakalım. Üf be ne kadar da güzel kaçtık kardeşim ya. Burada kaykay mı var ya? Arkadaş ne güzel şeyler varmış. Vallahi sırf bunlarla oynamak için bu oyunu bitirirsin ya. Disco da var bak, mis gibi ya. <laughs> O zaman şöyle haritanın üzerinde dolaşırken videomuzu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz güzel obilerin veya farklı farklı parkurların devamını istiyorsanız yorum yaparak bunu bana gösterebilirsiniz. Bu obiyi gerçekten çok beğendim. Çok fazla obi oynamıyorum dediğim gibi ama eğer başka videolarına anında haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Tut beni!